Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüyle beraberiz.
Merhaba canım.
Merhaba. <laughs> Bugün muhteşem ikili mi üçlü de diyelim, kendimi de öveyim.
Merhaba canım benim.
Muhteşem üçlüyle beraber ani ölüm modunu oynayacağız. Fakat bir detayla kör desteğiyle. Değil mi reisler?
Yeah.
Vallahi kardeşim ben videoya girene kadar hiçbir fikrim yoktu yani. Zaten şu an öğrendim vallahi.
<laughs> Biz gene <laughs> geçen Discord muhabbeti gibi Erkan abiyle toplandık, böyle video çekeceğiz. Ömer abi gel, ne yapıyorsunuz? <laughs> Abi gel dedik yani, bari video çekiyor, sen de gel.
<laughs> Daldım yine.
Yarın ani ölüm mücadelesi gelecek. Bunun 2'ye 2 versiyonu gelmişti arkadaşlar. Bunu normal tekli getirmişler ki çok güzel olmuş. 68.000 toplamda altın veriyor. Altın bizim için en önemli şey gerçekten.
Muazzam.
Aynen. Biz <clears throat> ama işte yarın hemen bunun videosunu yayınlayamayacağım arkadaşlar. Çünkü yolda alacağım. Gene Erkan abinin yanına mülteciliğe gidiyorum. Bu sefer tabii güzel bir şey için.
Mülteci time.
Cumartesi günü değil mi abi?
Evet kanka.
Aynen yani.
GameX'te olacağız. Cumartesi günü inşallah 12'den sonra hemen hemen o civarda GameX'te olacağız arkadaşlar.
Cumartesi günü
Standımız yok, ortada volt atacağız biz. Yakalarsınız ortada gezen bir üçlü görürseniz.
Instagram'lardan bakabilirler abi.
<laughs> Aynen.
Nerede olduğumuza dair duyuru yapacağız.
Instagram'larımızda takip edebilirsiniz. Zaten baktınız ortada gezen bir üçlü var bomboş. <laughs> Bizik o. Belli. Belli olur zaten.
Bir tanesi kel falan böyle.
<laughs>
Ya zaten ben herkesi belli ederim kanka, rahat olun. Beni takip edin.
Aynen.
Tamamdır.
Aynen. Şimdi abi ilk kör desteği söyleyin ben kaçıncı sırayım?
Her yerde belli oluyorum zaten.
Bir rakam söyleyin.
Kanka ben 550 kart veriyor.
Nerede?
550'nin sıfırını atıyorum, 55 diyorum. Dünya sıralamasından.
55 diyorsun. Tamam o zaman 55. sıradaki rahibimize bakıyoruz. Çok. Bunun birazını gördüm ama saydı bir şey olur mu abi? Azıcık gördüm yani.
Sayı
Ta 56 yap kanka.
Çok çok az ama.
sayı sıkıntı yok.
Tam 56 alayım o zaman. Killer. 5 numara kopyaladım. Tamam. Kim geliyor?
Ben
Tamam. O zaman sen de kaç al? 68 al abi.
68'e abi kopyalıyorum.
Tamam. Bu videoluk facecam yok arkadaşlar. Zaten hafta sonu inşallah bol bol beraber video gelecek. Rahat olun. Orada bol bol görürsünüz bizi yan yana.
Facecam yok mu bu videoda senin?
Bekliyorum.
Ha bizim yok, pardon lan.
Ha benim var ya.
Beyin bedava.
<laughs> Ses de yok. Bu video böyle yapacağım abi direkt.
<laughs> Sessiz video.
Evet. Hazır mısın Ömer abi?
Hazırım kardeşim, gönder, bekliyorum.
Tamam, gönderiyorum. Dostluk savaşı, ani ölüm, en sevdiğim arenalardan birisi olan.
Ya bir önceki ani ölüm mücadelesini oynadığımızı hatırlıyorum. Acaba orada hangi desteği kullanmıştık, bir türlü çıkartamadım ben ya.
2'ye 2 sanırsam o çekilişliydi ya.
Öyle miydi? Ha
Çekilişli miydi?
Kardeşim bu nasıl deste ya?
çekilişti değil mi? Ha o yüzden hatırlamıyorum.
Benim desteği az çok tahmin edebiliyorum.
Haydi prenses ne lan?
Ya bu ne, kart yok ya.
<laughs>
Ağlama lan hemen. Ha beyit deste mi?
Yine başladın ağlamaya.
Vallahi beyit deste.
Başladın yine ağlamaya kardeşim, bu nedir ya?
Ağlıyorsun.
Harun Kılıç ağlıyordu.
O ne lan? Aa bunda yarasa da mı vardı? Dur bakayım. Tamam, fail attı, güzel. Teşekkürler Rozetmen.
Üf tam cuk diye ortaya otur hatta.
Teşekkürler. Vallahi aynen. Vallahi Rozet Bey.
İşimiz zor diyorsun.
Şöyle bir. Şöyle iki.
Oğlum bu sen beni paket edeceksin abi ya.
<laughs>
Vallahi vay, beleş gibi atıyor ya.
Konfeti kime atayım kanka?
Abi Ömer abi at. Şu an Ömer abi.
Bana at tabi abi.
Tamam, Ömer'e attım bir tane, hadi.
<laughs> Bana tabi abi. <laughs> Hayırdır ya.
Tabii ki bana kardeşim, hayırdır yani şimdi.
<laughs>
Şimdi prensese çok çaresiz kalıyorum ya.
Sen bence burada bayağı çaresiz kalıyorsun böyle.
Yok ya o kadar değil de.
Haydi geliyor.
Çaresizsen çaresizsin kardeşim yani.
Yemez reis. Ya ama beleş gibi atıyorsun reis ya. Böyle olmaz ki.
<laughs> Bedava mı bunlar?
<clears throat> La bu ne prensesmiş be.
Hop.
Abi lanet kart şövalye de var.
Vallahi ya.
<laughs>
Arkaya mı düştü lan? Oğlum vurdurmayın lan.
Arkadan bir tanesi sapladı kanka.
Vallahi sapladı abi, gördüm.
Yalnız sen benden fazla vurdun ha. Boyuna vuruyorsun ha.
Şşş, sus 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 sus, çaktırma çaktırma. <laughs> Alo.
Kardeşim ne vurdun madenciyle öyle sen? Yeter ama ya. Hop.
Abi yapma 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 yapma. Lan oğlum.
Hell yes. Kardeşiniz ağlıyordu.
Evet, minyonlar prensesi gider mi?
At bir tane, adamsın ya.
Çok ortada bir maç kanka.
Valla şu an maça çok odam. Ama bunu böyle yaparsam.
Kanka tam bunu söyleyecektim var ya.
Kardeş.
Ulan dedim acaba roketi var mıdır bunun?
Ah abi çok faildeyim şu an. Yok abi fail.
Vur!
Var ya, roketi
Vur be!
Abi bir sonraki roketi çeviremedim bir türlü ya.
atmamış olsam belki bir ihtimal daha.
İşte bu.
Bir sonraki roket dönmedi abi bir türlü ya.
Dikkatli oynadım. <laughs> Abi hani desten de mükemmelmiş ya. Best deste yemin ediyorum.
Kardeşim mükemmel de bildiğin deldim madenciyle yani.
Ya
Deviş vurmadı ki
<laughs>
abi dev atsam her türlü zarara gireceğim.
kuleye.
Minyon sürüsünü arada bir kullanabildim. Vurabileceğim tek kartı sen de maşallah hiç durmadın ha. Bam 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 geldim vallahi.
Şimdi abi senin yorumları abi söylüyorum.
<laughs>
Abi roket göndereydim maç sendeydi değil mi? Harika bir yorum bence.
Yetmez ya zaten senin roket yetmezdi abi.
<laughs>
Bir de benim destede.
İyi Allah'tan roketi attın ha kanka hani. O çelişki kalmadı biliyor musun?
Aynen.
Aynen. Ama şimdi mesela maç içerisinde roketi gönderebileceği bir alan yoktu.
Aynen öyle.
Çünkü benim dev ve madeni çok iş yapıyordu. Onu da öldürdü o zaman. Erkan abi gel bakalım senin boyun ölç.
Yani mantık arama abi. Yendim mi yenildim bitti yani.
Kanka rakam ver hadi.
<laughs> 48.
Ben de sana bizim klanın ortalama toplam şu anda 38 kişi var. 7 kişi de aktif. 45.
<laughs> Güzelmiş. OP Light.
48.
Görme görme.
Oo, Sultan'ın destesi kanka bendeki.
Çultan.
Çultan Çultan. Gönder bakalım.
Yalnız var ya çok değişik, çok dikkatli oynadım ya. Harbiden var ya uzun zamandır böyle dikkatli maç oynamıyordum. Çok zorladın abi ben.
Şimdi ağzına vuracağım senin.
Kardeşim yenisin inşallah.
<laughs>
Dua ediyorum.
<laughs> Oyun gemisi YouTube'cular. Dev yalnız benim destem. Best ya. Tam 2'ye 2'lik deste ya. Böyle bir şey olamaz yani. Şey pardon 2'ye 2 diyorum. Tam. Abi var ya böyle bir deste olamaz ya.
Haydi.
Gerçekten diyorum böyle bir deste olamaz ya. Bendeki desteği görmeniz lazım.
Geliyor.
Zehir mi geliyor yoksa?
Hayda.
Oğlum bunu böyle atmasaydım keşke. Çok yanlış yaptım derken iyi oldu tamam. Ama gitti ki ora.
Hadi lan.
Ne iyi oldu ne?
Hadi lan.
Döşen daha bir daha ne olsun?
Vallahi var ya patlattı bizi ya. Abi be.
Hayda.
Vurma lan. Adam be.
Abi vallahi senin deste bana çok anti geldi. Hemen ağlıyorum. Bir dakika bir dakika dur.
<laughs>
Mecbur ağlayacağım abi, ne yapayım?
Kanka.
Vurma lan.
Başladın ağlamaya.
Vallahi şöyle birer tane birer tane vurayım ya.
Oğlum. Dur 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 dur.
İksiri dolmuyordu. Harun ağlıyordu.
Niye sattın ki? Niye sattın ki? Niye sattın ki?
Kanka vurma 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 vurma.
Ha.
Vurma vurma. <laughs>
Vallahi golem var bende ya. Çok ağır deste geldi.
<laughs> Ağlama sen.
Kuleye bir tane vurmazsan harbiden ayıp edersin.
Gitti maç. GG.
Ulan vurmadı ya.
Abi vurma. <clears throat>
Vurmasın abi artık yeter yani ya.
Hayır hayır, ben şeyden bahsettim kanka.
Lan oğlum ittirmesen adamları.
Biniciden. <laughs>
Terbiyesiz. Ya ama hocam olmuyor böyle ya.
Fail. <laughs> Kanka fail attın zaten ya. Yapacak bir şey yok ona.
Ya oku fail attım da. Gitti ya şu an.
Rajbi Rajbi.
Soldan rushlıyorum da yapacak hiçbir şeyim yok ya. Umarsızca rushlıyorum yani.
Yıldırım geliyor. Oh yeah. Bir tane vurdu ya, Allah Allah.
Lan bir tane vurdu gene ya. Çarpmam falan bir şey vardı ama ya ondan gitti. Abi yok hiç olur yok benim destenin ya sana karşı.
Harun ağlıyordu.
Kanka silahşörü oraya atma ha. <laughs> Pis heriflik yapma yani.
Ha, bekliyordum bir şey atmaya ama vallahi bir helal olsun ya.
Tedirgin attım biliyor musun o yıldırımı da vallahi billahi.
O ama orada yetişseydi iksir. Abi şu desteğe bak ya.
Çok
Çok pis bir deste bu. Ve benim deste çok ağır ya.
Söyle abi söyle, tamam tamam. Tamam tamam abi söyle söyle.
<laughs> 75.
Bana ne ol söyle. 75'i abi direkt ben alıyorum, kopyalıyorum ve bekliyorum kardeşim gelmeni hadi.
Bana söyle abi.
Sana da abi 88 hadi.
75'in yarısı. Hadi bakalım.
88 tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu kim, bu nasıl bir isim ya?
Hadi mi bu?
Adam favori kartı alev topu ya. Best oyuncu.
Hadi kardeşim bekliyorum.
Gönderiyorum abi.
Şey alev topuysa kesin binicidir kanka. Binici alev topu, binici alev topudur.
Hayda. Döşenmeseler bari.
Haydi binici geliyor kanka.
Lan hayda.
Oha, tutturdu gene.
Ya bu nasıl deste ya? Troll deste ya. Harbiden troll deste ha.
<laughs> Video şansı kanka sana bu.
Abi ya.
<laughs> Döşenmeseler bari.
Takip et beni. Follow me. <laughs> Prenses ölür mü?
Vurma lan!
Öldü kanka.
Allah kahretmesin ya, gitti vurdu ya.
Haydi. Kanka o kule gitti mi? Düşüyor biliyorsun değil mi maç?
Biliyorum abi.
<laughs>
Hayda bak işte bu hiç iyi olmadı bu.
Ne alaka değil mi? Vur bir tane. Abi de yani hiç harbiden bu bir şeyim yok ya. <laughs> Abi hiç elimde bir şey yok ya.
<laughs>
Ne yapayım bilmiyorum. Baksana abi tren gibi gönderiyorsun.
Tren gelir, hoş gelir.
Bir tane kartın hangisi Ömer? Çok merak ettim.
Ha?
O bir tane kartın yok.
<laughs> Abi tahmin etmek zor değil biliyor musun onu?
<laughs> Binici destesinde ne olabilir ki başka?
Rokettir büyük ihtimalle bu destede ya.
Abi şuna bak ya. <laughs> Durduraksız binici gönderiyor adam.
Kanka bir tane vuraydık bari ya, Allah Allah. Lan?
Abi. Durun oğlum lan.
Senin desteği niye alev topu almışlar ki bu adam ya?
Abi benim destede niye mezarlık var ya?
Şey muhabbetidir kanka.
Hayda.
Go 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 rush bir rush bir rush bir. Lan git oğlum ya.
Vuracak mı?
Gitme, sana muhtacım.
Vuramadı. Vuramadı kanka. Tek rokete düştü galiba orada.
Abi roket 493 abi.
596 mı vuruyordu?
Hayır. Öf be.
493 vuruyor.
Ha bu 493 değil mi?
Pankek pankek.
Bang gangs. Kanka
Vaa geliyor
vuracak mı artık bir
Come on come on come on
kanka.
şeyler?
come on come on.
Geliyor harbiden geliyor var ya.
Allah kahretmesin ya. Bak var ya, çarpmayı gönderemiyorum ki abi.
Roket coming.
Maşallah sen de artık seriye bağladın yani. Sen de az değilsin şimdi.
Evet bastırıyor.
Birbirimizi abi kandırmayalım yani.
<laughs>
Kanka GG artık yeter yani. Allah kahretsin.
Ah! Ah!
Tam onu söyleyecektim biliyor musun?
Abi yine mi ya kıl payı ya?
<laughs> Tam onu söyleyecektim
Allah aşkına ya.
Abi var ya ne maç ya.
var ya.
Abi roket göndereydin değil mi bak? Yorum roket göndereydin diğer maçta da maç sendeydi.
<laughs> İki maçta da roket.
Arkadaşlar yorumlar bölümüne Rozetmen niye roket atmadın diye yazar mısınız? <laughs>
<coughs> Abi yalnız var ya. Ya bak kardeşim. Benim destede binici yokmuş ya.
Abi bırak şimdi bahaneyi.
Benim destede binici yokmuş.
Bırak şimdi bahaneyi kardeş yani.
Ben binici var sanıyordum ya.
Bırak şimdi bahaneyi. Son yaptığın saldırılarda öyle düşünmeden köprüden gönderdiğin saçma sapan kartlarla yenmeysen başka bir şey bilmiyorum ben abi.
Benim... <laughs> Abi ne yapayım?
Çünkü zerre mantığı yoktu yani.
Abi şimdi bak. Seni beklesem tamam mı? Benim kartlarım zaten senin kartların hani benim kartlarımı savunabiliyor. Mecbur atacağım, elinde bir mini pekka var. Onu ekarte edersem benim mini pekka büyük tehlike sağlıyor. Ne yapayım? Attım kartları <laughs> umarsızca. <laughs> Ama
Allah'ım
İkinizin destesi de çok
tuttu.
yarabbim ya.
hızlıydı ama ha.
Aynen. Abi şey yapsana. 200. destesini alsana Erkan abi, sonuncunun.
200.
Aynen son.
Oğlum yuh lan.
Adamın ismi de Best yalnız lan. <laughs> Abi Ömer, Erkan abiyle maçlarımız çok şey geçiyor ya. Hararetli geçiyor.
Ben ne yaptığım maçı da hep şansa bala yeniyorsun yani.
Şansım vardı açıkçası yani.
Başka bir şey değil yani.
Aynen şansım çok yüksekti, o da var yani.
Gönder. Ha ben sana söylemedim kanka ha.
Ben kaç alayım abi?
100 al kanka sen de o zaman.
Vallahi bak aklımdan geçiyordu. Şimdi tam yüzün üstte durdum.
<laughs>
Kesin diyecekler ki bilerek oldu. Heisenberg YTV meslektaşımız abi. Ya gene bu tarz bir deste ya lütfen. Görmedim desteği ama şimdi favori kartı şey olunca dev gördüm inşallah. İnşallah.
Kardeşim inşallah yenilirsin.
Hadi bakalım.
<laughs> Abi seni yeniyorum, sen bana beddua diyorsun, yeniliyorum.
İnşallah dua ediyorum. Allah'ım yarabbim ya.
Bedduan tutuyor. <laughs>
<laughs> Vallahi ya.
Kanka desten nasıl?
Abi destem best ya.
Haydi.
Ya of.
Ağlama.
Abi bunu salacağım mecburen de yapacak hiçbir şeyim yok ya.
Sal sal kanka sal.
Kanka İksirim de ziyan oluyor ha.
İyi olur. Abi ne yapayım ya?
Rahat 3 iksir ziyan dinleme. Bir tane daha prenses geldi hemen seri.
Vur lan. Hayda,
Hayda.
Oğlum bu ne lan?
hayırlı işler Antep. Şşş, sakin sakin sakin.
Oğlum bu ne lan?
Döşeniyordu.
Yeneceğim bu sefer seni, yeneceğim. <laughs>
Ya yapma abi, çok ani geldi.
Döşeniyor.
Ben bir şey anlamadım vallahi billahi ya.
Arkadaşlar bakın. Hamlelerimin mantıksal açıklamasını yapıyorum. Sol tarafa gönderdiğim haydutu bilerek gönderdim ki felaket kulesini oyalasın.
Yok.
Ortaya bir tane de madenci gönderdim. O da oyalasın. Çarpmaya ataraktan ölüm vuruşunu yaptım.
Adam ya.
Ağlama.
<laughs> Çünkü haydut
Vallahi billahi anlamadım. Beto tutmadı kanka bu Ömer, birazcık daha şey yapsaydın keşke ya.
<laughs> içten söyleseydin. Abi bir maçta siz yapın, videoyu sonlandıralım.
Hadi bakayım kanka.
Hadi abi gel.
Hadi bakalım.
Söyle bir rakam, sallama aşağı.
İkiniz de ben söyleyeyim mi?
Söyle lan.
Söyle söyle hadi söyle.
Abi biriniz 60, diğeriniz 80.
Ben 60 madem abi.
Tamam abi, sen 60 öbürü 80.
Hadi bakayım o zaman.
Şey Erkan abi öbürü diyorum ya. <laughs> Yalnız best maçlar geçiyor ya.
Terbiyesiz herif.
Yeah!
Öbürü diyor.
Gönder kanka.
Kardeş yolluyorum.
Gönder.
Gönderdim, bekle.
Rozetmenlik. Ani ölüm lan. 2-2 diyecektim lan.
Ani ölüm değil mi? Ben dostluk savaşı diye görme direkt.
İkini. Aynen.
Ya ani ölüm kanka.
Evet sayın seyirciler, kırmızı köşede oyun gemisi, mavi köşede Rozetmen. Şimdi Rozetmen hızlı bir şekilde atağına başlıyor, arkasına buz ruhu yerleştirdi. Rozetmen'in destesi gayet hoş duruyor ve oyun gemisi yine aynı şekilde bir atakla karşılık veriyor. Kasırga geldi. Best bir kasırga. Şövalye geldi.
Kardeş dur artık yeter.
İkisinin destesi de
Vur lan. Vur lan.
Hayda baba şövalye.
oyun gemisi çok fazla hasar verdi.
Ne yapıyorsun şövalye?
Evet.
Ya şövalye seni Allah belanı versin ya. Baksana abi şuna.
Adam 728.
Evet. Oyun gemisi maça çok hızlı ve sert başladı.
Kardeş bu nedir amma ya, böyle de olmaz ki yani. Hayda abi
Hayda. Gene aynı deste
<laughs> Tutmadı
buyurun abi.
gelmiş.
aynen.
Hayırlı işler abi.
Yine aynı deste. Bu deste gerçekten mücadelede arkadaşlar aşırı güçlü. Ya aşırı güçlü. Gerçekten aşırı güçlü.
Baba zaten la sus artık, yorum yapma 2 saattir. Yorum yapıyor bir de.
<laughs> Yenildik işte, ne yorumluyorsun?
Baba bu nedir amma ya, böyle olmaz ki yani.
Vur lan bir tane daha.
Vallahi acı böyle olmaz yani.
Allah reis. <laughs>
Şövalye abi yıldırıma nasıl ölebilir şövalye ya?
Yıldırıma gittim az önceki orada.
Baba yıldırım oldu sonra goblinler acı döndü hepsine.
He aynen.
Goblinler yok etti bildiğin ya. Boşu boşuna maç verdim şu an ha.
Kanka atağa kalkmayacağım.
Tamam o zaman bunu bir tane daha yapın hadi.
Sayılır abi. Yani.
<laughs> Abi çok kısa oldu ama maç ya, bir tane daha atın.
Az önceki senin beni tokatladığın çok mu uzundu sanki?
Yani.
5 saniye içerisinde kuleyi kaybettim. Ne olduğunu anlamadım ben.
Döşendiler.
Yapacak mısınız yapmayacak mısınız abi? Yapıyor musunuz yapmıyor musunuz kardeşim?
Keyfiniz bilir abi.
Tamam şöyle yapalım. 80'in yarısı 40'ı sen al kanka. Ben alayım.
Aynen.
60'ın yarısı 30'u da sen al.
Tamam.
Tamam.
40 mıydı lan benimkisi?
30.
40 nerede? Curu Royal. Bu ne demek lan böyle?
<laughs> Best isimler.
Başlayalım abi.
Gönder.
Yolluyorum kanka.
Gönder gelsin kanka.
Aynen.
Giriyordum ha. Giremedim. Neyse.
Evet.
Bu ne lan?
Abi hiç bilmediğim desenlerle oynuyorum ya şu an.
Vallahi şimdiye kadar gördüğüm destelerin hepsini ben biraz oynadım.
Bu nedir?
Bu arada sıcaktan gene saçım başım leş gibi oldu.
Ben hiçbirini bilmiyorum abi.
Dağıldı. Evet, Rozetmen'den bir hamle. O dev destesi. Yoksa
Devingen.
Yoksa döşeniyor muydu?
şu popüler dev destesi mi?
Haydi.
Oo, bu sefer de Rozetmen almış. Oo, spoiler vereyim mi?
O şeyi niye almadı? Elektro büyücüyü normalde alıyordu.
Kuleye doğru attığın için abi de yine de best bir hareket olduğu için.
Ha, gerçi doğru diyorsun, şeyi vurdu.
Wow. Evet, tam da beklediğim deste.
Kuleye vurdu.
Yalnız var ya, yüklendi geliyordu. Haydut gidecek.
Kanka atağa devam ettirmeyeceğim ya.
Kardeş vur. Hayda.
Abi devam ettirmesen olur ki. Adam hayvan gibi vurdu ya.
Abi ne vurdu öyle haydut öyle ya? At, yani sen toplayıcı ne ara koydun abi? Vallahi bilmiyorum ha.
Az önce. <laughs>
Haydi abi şu an maç bitti abi.
Aha şeye kilitlendi.
Maç şu an bitti abi.
Gel böyle, gel böyle, gel böyle.
Maç şu an bitti abi yani. Oynamanın gereği kalmadı bence.
Elektron yok mu abi?
Vurma lan daha. Oğlum bıraksana lan birkaç tane daha vursun.
Döşendin abi zaten yani. Bundan sonrası yok.
Son kart neydi bu desteğin?
Abi sen de bütün devlet savunuyorsun ha Allah yani. Maşallahım var.
Vallahi kanka şunu arkaya bıraktım ki Pekka buna harcamasın diye ya.
Abi nasıl dönüyor senin bu kadar iksir?
Aha o ona gidecek, tamam.
Vallahi çok merak ediyorum ya.
Yeah, tamam ona kilitlendi kanka. Alev topum da
Tamam bitti o.
<laughs>
var reis.
<laughs>
Son kart alet tabi, aynen bu desteği biliyordum ya. Çok değişik bir deste.
Hooray!
Evet. O zaman videoyu sonlandıralım abi.
Yeah.
Uzun bir video oldu. Evet, umarım izlerken eğlenmişsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve isterseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.
Bye bye.